Selim. Selim hemen beni ara. Fatmagül kaçmış.
Sana da mutlu yıllar Münir abi.
Yayma. Kalk kalk. Kız kaçmış kız.
Hangi kız abi?
Fatmagül kaçmış. Hangi kız olacak?
Ne?
Sana da mutlu yıllar Erdoğan. Hemen ablamın evine gel çabuk.
Ne var be? Ne diye arıyorsun beni?
Ya sinirlenme hemen. Neredesin merak ettiğim için aradım.
Kurtulamayacak mıyım lan ben sizden ha? Bak bir daha beni arama. Çekin gidin hayatımdan.
Kerim ne oluyor? Bak bizden sakladığın bir şeyler var. Öğrenmek istiyorum.
Defol git, ben sana ne anlatacağım?
Ulan bana bak. Gideceğim dedin gitmedin. Kız da kaçmış zaten. Son dakikada bir gol yemeyelim. Hepimiz gideriz okkanın altına.
Cehennemin dibine gidin.
Ulan senin var ya.
Anlatmıyor değil mi?
Durum ciddi.
Söylendiği kadar güllük gülistanlık değil demek ki ortalık. Kızın rahatı yerinde diyordunuz. Kerim halinden memnun diyordunuz.
Abla.
Kız yine buna şantaj yaptıysa konuşacağım diye. Kerim de o yüzden gitmemiştir belki onu ikna etmek için.
Ya çok ikna etmiş belli. Bomba ortalarda geziyor şimdi. Acaba nerede patlasam diye.
Kerim bizden iyice koptu. Bu hayra alamet değil. Durum ortaya çıkarsa sizi suçlayıp yırtmak için planlar yapıyor kesin.
Ben gidip yüz yüze konuşacağım Kerim'le.
Şoförünle git. Daha etkili olur.
Ya şimdi bir de o dolanacak ayağına.
Ya kız şimdi Mustafa'ya giderse ne olacak?
İşte o zaman yanarız. Erdoğan gönder o adamı yanına.
Aksine. Şimdi yanında dursun daha iyi. Bakalım ne olacak. Eğer kız bunu ararsa haberin olur.
Ya şimdiye kadar çoktan aradıysa?
Ya arasaydı çoktan gırtlağına çökmüştü Mustafa. Ha? Münir'e sor, o çok daha iyi bilir.
Öyle bir bela açtınız ki başımıza. Hala pisliğinizi temizleyemiyoruz.
Erdoğan, beni dinle, Mustafa'yı ara.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.